Biz bugüne kadar tam Türkiye'den kaçak göçle geldiği için 320 bin kişiyi kendi ülkelerine geri gönderdik. Buna Suriye'ye gönüllü geri dönenler hariç o sayıda 490 binin üzerine çıktı. 2016'dan bugüne kadar 19.336 Suriyelinin de asayiş sorunları sebebiyle ülkeden çıkışı sağlandı. Benim en büyük üzüntüm bu bilmeyenler güruhu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletimize hitap ederken hakikaten cehaletin en yüksek noktasını ortaya koymaya çalışıyorlar. Bunu bir siyaset meselesi ve bunu bir oy meselesine döndürmeye çalışıyorlar. Sefildirler. Çok açık söyleyeyim. Türkiye'de göçmen politikası üzerinden, göç politikası üzerinden siyaset yapan ve oy devşirmeye çalışanlar sefildirler. Bunun müsebbibi biz değiliz ki. Tam tersi. Biz bütün dünyada karşı karşıya kaldığımız en büyük sınamadan bu ülkenin kamu düzenini bozmadan, bu ülkede insanlarımızın huzurunu bozmadan çıkabilmeyi temin edebilmek, aynı zamanda başı sıkışmış insanlara da dirsek çevirmeyen, arkasını dönmeyen bir anlayış sergileyerek gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Twitter'dan yazdıkları yetmeyince dün bir de meclis kürsüsünden devam eden ana muhalefetin genel başkanı Kılıçdaroğlu kusura bakmasın. Türkiye'de Göç Başkanlığı da onun SSK başkanlığında yaptığı bir pespaye şekilde yönetilmiyor. Göç Başkanlığı Türkiye'de işte biraz önce anlattığım bu arkadaşlarımın ortaya koyduğu bir anlayışla beraber yönetiliyor. Ben Çalışma Bakanlığı da yaptım. Onun SSK başkanlığını nasıl pespaye yönettiğini ben bakanlığımda iyi gördüm. İzlerini silebilmek mümkün değil. İkide bir kayıtları yok deyip duruyorlar. Bizim kayıtlarımız o kadar sakat ve sıkıntılı olsaydı, Kemal Kılıçdaroğlu sana söylüyorum. 5,5 yıldır İçişleri Bakanlığı yapıyorum. İlk geldiğim günden itibaren Amerika bizim göç kayıtlarımızın peşindedir. Vermedik, vermeyiz de. Avrupa göç kayıtlarımızın peşindedir. Vermedik, vermeyiz de. Senin yapacağın ilk işi biliyorum. Allah nasip etmesin. Geldiğin zaman o İş pişirdiğin büyükelçiler neyi isterlerse emre amade verirsin. Neyin doğru olup neyin yanlış olduğunu, neyin bu devletin mahremiyetinde olması lazım geldiğini düşünmeden bunu sağlayacak bir anlayışa sahip olursun. Buradan net bir şey söylemek istiyorum. Kılıçdaroğlu'nun göç meselesindeki bilgisi yok mesabesindedir. Cehalet düzeyindedir. Dün başka, bugün başka konuşuyorlar. Bir gün bunlara çifte vatandaşlık vereceğim diyor. Bir gün Esad'la anlaşacağım diyorsun. Bir gün tümünü geri göndereceğim diyor. Bunun hangisi doğru? Kafası karışmış. Büyükelçiye soracak. Öyle sağa sola yatmanın da bir anlamı yok. Ben devletin ağzıyla ve diliyle konuşuyorum. Altılı masadan sonra aldığınız o belgeleri büyükelçiye götürdünüz. Önümüzde güzel ve uzun günler var. Hepsi ortaya dökülecek. Hepsi. Bu ülkeyi büyükelçilere peşkeş çektirmeyiz. Çektirirsek kurtuluş mücadelesinde, istiklal mücadelesinde, Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybetmiş şehit olanlar bize bunun hesabını sorarlar. Yokluk ve sıkıntı içerisinde hayatını o tarihlerde yaşayanlar ve bize Cumhuriyeti emanet edenler bize bunun hesabını sorarlar. Sizin gittiğiniz yoldan gidilirse ay yıldızlı bayrağımızın rengini veren o al kanına bakamayız biz. Sizin koltuk için neleri feda edebileceğinizi bilen bir anlayışın temsilcileriyiz. Bu arada İstanbul Belediyesi'ndeki terör soruşturması da yakında tamamlanıyor. Ak kara belli olacak. Buradan söyleyeyim. Rezil olacaksınız ve rüsvay olacaksınız. Ama tabii yüz olan da rezil ve rüsvay olma şeyleri olur, anlayışı olur. Kobani olaylarının failine şeref madalyası takanın elbette ki rezil ve rüsvay olma gibi bir endişesi olmaz.